İçinde şu anki bulunduğumuz ekonomi, birincisi pandemiden dolayı bir relasyon yaşadı tüm ülkeler. Türkiye'de dahil olduğu gibi. Şu anki görünen gidişat yani pek iyi gözükmüyor. Yani daha iyi olmasını bekliyoruz. Şu anda genel olarak vatandaşların durumları aslında iyi. Şu anda her yerde işçi aranıyor ama çalışmak kimse istemiyor. Özellikle yeni nesil, şu anda 20 yaşında olan hiçbir genç, mesela ben talimhanede burada esnafım. Bütün dükkanların üzerine eleman yazısı var. Bir tane işçi lazım, yani gelip sorup da eleman lazım mı diyen yok.
Ben iyi görmüyorum. Geçen sene daha iyiydi. Bu sene daha çok kötüye gidiyor. Seneye sanmıyorum. Bu koruz bitmeyecek. Aşırı zorlanıyor. Zora düşecek. Yapmayan bir şey yapamayacak.
Şu andaki mevcut tablo tam yerine oturmuş bir şekil yok. Şekil yok. Halkın %70'i, %80'i bugün perişan bir vaziyette yol alıyor. Acil çözüm, çok acilen yapılması gereken halkın geçim düzeyinin yükseltilmesi gerekli. Çok acil, çok acil. Çünkü ne kadar gösteriş olursa olsun halk borçlu, millet borçlu. Bu konuyu kesinlikle kesinlikle el atılması gerekli. Çok geldi geçiyor zaman.
Çok kötü. Çok kötü olmak şeysinde şuradan biliyoruz. Ben bir çalışan kişi olduğum için. Şimdi şöyle bir şey. Asgari ücreti 3 milyar. Şimdi 3 milyarı alsınlar, cebine koysunlar. Şöyle bir orta kısım dediğimiz yere, yani pazara insinler. Domatesin kilosu kaç para? Salatalığın kilosu kaç para? Bir kilo salatalık, bir kilo domates aldığın zaman, bir de yanında beyaz peynir aldığın zaman, zeytin aldığın zaman, ortalama bir baktığın zaman 300 milyon gitti. Ekonomi şöyle, kirada oturuyoruz. Kira almış başını gitmiş zaten. 1 milyar 800 kira veriyoruz. Abime söyleyeyim. Elektrik, su, doğalgaz, internet varsa, yani çocuk okula gidiyorsa mecbur onu kullanıyorsunuz. Yani ortalama bir baktığın zaman 4 civarında bir para çıkıyor ortaya. Aldığım para kaç para? 3 milyar. Nasıl yetecek bana söylesinler. Yani kim yetkiliyse kimse bana söylesinler, açıklamasını yapsınlar. Nasıl geçineceğiz ve ekonomik nasıl düzgünmüş ya da iyi gidecekmiş bir şeyler söylüyorlar. Gelsinler benimle birlikte 12 saat çalışsınlar. 12 saat çalışsınlar, bakalım bu para nasıl yetiyormuş. 4 tane çocuk yetiştiriyorum.
Allah razı olsun. İki tane çocuğum okula gidiyor. Bunun kursu var, bursu var, servisi var. Nasıl ekonomik iyiymiş abicim? Bana açıklamasını yapsınlar.
Gerçekten Türkiye'nin şu an ekonomik tablosuna iyi demek hayalperestlik olur yani. Çok kötü efendim. Bunu şeylerden anlayabiliriz yani asgari ücretten, bugün kiralardan, efendime söyleyeyim pazardan anlaşılır. Yani buna verilecek cevap iyi olmadığı herkese şeydir. Ancak tarafgirlik yapan iyidir diyebilir ancak ekonomiye.
Hayvancılığın olduğu ülke, tarım ülkesi diye biliyorduk ülkeyi aslında.
Hükümetin tarım politikası, Anadolu'ya şeyleri maalesef çok zayıf. Çok zayıf. Onun için bu işler maalesef geriye gidiyor. Yani hiçbir şeyi sübvanse etmiyor. Efendim ne benzini, ne tarımı, ne tohumu, hiçbir şeyi dışa bağımlı hale getirdi bizi. İnşallah bilmiyorum nereye gider, nasıl son bulur, nerede son bulur bilemiyoruz. Ama vahim yani durum.
Yani şu an Türk ekonomisi pandemiden dolayı biraz kötü yani. Pandemi olmasa nasıl olurdu bilmiyorum ama şu an gidişatımız, insanlar eve kapanmıştır. Çünkü dışarıda her şey çok pahalı. Yani insanlar alışveriş yapamıyor, istediği gibi eğlenemiyor ve de bu da insanları psikolojik bunalıma sürüklüyor ve insanlar birbirine düşmanca bakıyor. Türkiye Cumhuriyeti'nde bu çok yanlış. İnsanlar ayrışıyor ekonominin kötü olmasından dolayı. Onun için inşallah tarıma, sanayiye, hayvancılığa, işçiye, memura büyüklerimizin el atması lazım. Öyle konuşarak yukarıdan yükseliyoruz. Şöyle Maliye Bakanlığı değiştirmekle, Merkez Bankası'nı değiştirmekle bu işler olmaz.
Valla ekonomik durum berbat. Yani bireysel olarak kendi önce durumu anlatacak olursam, pandemiden önce tabii durum biraz kötüydü, bu kadar değildi. Pandemiyle beraber daha da sarsıldı, daha da kötüye doğru gidiyor. Ama yani hani Türkiye'nin durumuna bakacak olursak benim durumdan daha kötü. Biz hani esnafı biliyoruz, çarşıyı biliyoruz, pazarı biliyoruz, arkadaşlarımız var, gruplar var. Hakikaten çok kötü. Yani hani evine ekmek götüremeyen insanları biliyoruz. Kirasını ödeyemeyen insanları biliyoruz. Dolayısıyla berbat bir durumdayız. Umarız bundan kurtulabiliriz.